Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün Cihan'ı buraya hapsettik arkadaşlar. Ne vuruyorsun lan? Vurma, aklını alırım ha.
Tamam tamam, vurma vurma vurma.
Cihan bu gece burada kalacak arkadaşlar. Biz de.
Yardım et.
Evet arkadaşlar. Sizinle çok önemli bir konu konuşmalıyım. Biliyorsunuz ki bu oyuna başladığımızda çok çalıştık. Çabaladık. Durmadık.
Bir gelsene, bir gelsene.
Evet, bu ne diye sorarsanız, evet End'e gittik.
Gel bir gel. Gel bir.
Gittik ama Cihan öldüğü için geri döndük yani. Başka şey yoktu yani.
Gel gel.
Ya bir dur.
Şşş, velet.
Ne var lan?
Gel.
Bekle. Bir sürü, bir sürü Enderman kesmek zorunda kaldık. Onu kesmek zorunda kaldık. Her şeyi yaptık. Ve sonunda yarına kahvaltı için yumurta.
Abi.
Ya bu yumurtayı kahvaltıda yiyeceğim.
Lan salak. Beni çıkar.
Bana ne oğlum? Lan velede bak lan. Artistik mi yapıyorsun?
Gözüküyor muyum oradan?
Evet, oyun biraz kasıyor. Gel buraya gel.
Dur. Vurma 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 vurma.
Bekle lan. Vurma lan. Sen nasıl çıktın oradan?
Ender Pearl. <laughs> Ağla.
Sen benim elmas setimin olduğunu farkında mısın?
Ağla lan. Ağla lan. Ağla velet.
Sen bana elmas kılıçla mı vuruyorsun?
Ağla. Hayır.
Canım hiç gitmiyor ha.
Yemin et nasıl?
Setim var ya oğlum.
Oğlum cidden gitmiyor mu?
Benim elmas kılıcım yok.
Aa, dur vurma bana.
Benim lan ne küfür ediyorsun? Benim elmas kılıcım yok.
<laughs> Ölmüyorsun.
Mal setim var diyorum sana.
Ne alaka oğlum setle?
Elmas kılıcım yok.
Oğlum setle ne alakası var?
Kırılmaz oğlum.
Kırılmaz olunca set kırılmıyor mal. Sen ölmüyorsun diye bir şey yok.
Lan konuşma lan.
Oğlum ölmüyor. Dur bekle, ben de setimi alacağım. Dur oğlum odun ver. Ama ya.
<laughs> Ya küfür etme lan. <laughs>
Videoda severim, atamazsın. Ya oğlum ne yapıyorsun böyle ya? Burada kalıyorum kaçtır. Vurma lan bana. Kapatamıyorum kendimi. Oğlum ya. Ne yaptın bana? Ne yaptın? Ne yaptın? Oğlum ne yaptın bana ya? Oğlum ya, oğlum ya, oğlum ya. Ben de bölüm yok biliyor musun? <laughs> Ya kaldı. <laughs> Bye bye.
Lan şımardın ha. Tek yersin ha.
Ya, ya.
Buraya saklanamıyorum ya ben. Lan nasıl ben orada?
Sen ölmedin mi?
Hayır. Duvar içinden mi geçiyorum? O zaman bekle, atma atma atma, bir şey demeyeceğim. Oha, senin ok ne kadar güçlü.
Yakıcı oğlum. O şeye bastım ya. Ya salak salak.
Benim beyni
Ya var ya bu burada kaldı ya mal ya. <laughs> Lan.
Ender Pearl'üm yok. Çıkamıyorum.
Baksana Cihan böyle. Oo bu ev ne kadar güzelmiş. Cihan'ın tipine bak ya.
Abi dur dur. Bende çözüm bitmez.
<laughs> Oo taktik maktik yok.
Evet. Peki. Öleceğim.
Diyorsun.
Bir alabilsem şu hangi kapıma? Buraya. Yoluma taş koysalar.
Gene onu severim.
Tabii.
Lan.
Dalga mı geçiyorsun abi ya? Vurma vurma.
Tamam.
Ama ölüyorum.
<laughs> Bak yaptım. Ya yapma ya. Koyma oğlum eve.
Sana ne lan velet? Benim evim.
Gene çıkamıyor ki. <laughs>
Niye çıkamadım? Oğlum boğuluyor. Oğlum niye çıkamıyorum?
Bekle.
Oğlum.
<laughs> Salak ya. <laughs> Vallahi salak ya.
Oğlum yüzemiyorum ki.
<laughs> Ne oldu biberon?
Bas git lan.
<laughs>
Vurma lan velet.
Öldüremezsin ki sen beni. Ya neyse hadi gel yumurtayı şey sen burada biraz takıl.
Yumurtayı mı yiyeyim?
Sen bak orayı şey yaptı. Oraya neden olduğunu öğrenmeye çalış. Bak oraya dostum.
Tamam sen kesin bir şey yapma. Neyse ben artık burası benim şeyim. Neydi? Benim sudan nefes almak isterim var. Onu hiç.
Benden mi çaldın oğlum sen onu?
Evet onu senden çalmıştım. 3 dakika boyunca. Artık ben burada neydim?
Çaldın.
Balığıyım ben buranın.
Hı?
Ben artık buranın balığıyım bak yüzüyorum.
Valı mısın?
Balık. Mal.
Hacı benim elmas kılıcım gitmiş ya.
Oh, çıktım. Kaçacağım oğlum buradan. Bir daha gelirim ki bir daha sana bana. Oğlum benim değil mi? Atarım lan seni bir daha ben öldürsem. Adam olacağım.
Arkadaşlar bu niye geri geliyor derseniz sadakat basın, sadakat.
Oha bilmiyorlar ya.
Belki bilmiyorlar.
Biliyorlar.
Ya balık ölmüş.
Boş yapma ya.
Ana yaşıyor tamam.
Evini kıracağım lan. Yatağını kırıp seni gelip öldüreceğim. Oğlum benim zırhım nerede?
Mal ne bileyim. Orada unutmuş olmayız.
Oğlum zırhım nerede?
Ben nereden bileyim?
Oğlum zırhım yok.
Evet arkadaşlar, bunun diğerine de girdap basarsanız ne oluyor biliyor musunuz? Bak şimdi.
Benden öğrendi gelip burada kendi biliyormuş gibi öğretiyor. Şimdi bir tane öldüreceğim.
Yalan atma lan. Kimden öğrendim? Ben salak salak konuşma.
Benden öğrendin. Benim kalkanım nerede abi?
Yalan. Ne?
Kalkanı ne yapıyorsun?
Lan ne bileyim senin kalkanını.
Kalkanımı ne yaptın dedim. Ben öldürürüm ama. Evimi patlattın zaten hala yapmadım.
Ne? Lan boş konuşma lan.
Üst katından biraz odun aldım. Sen bunu niye de?
Lan yumurta gitti.
Ağlamadım.
Yumurtaya dokundum sadece.
Oğlum mal gibi kekime gibi konuşmuyor.
Vallahi billahi sadece yumurtaya dokundum.
Bu beni ilgilendirmiyor.
Yumurta gitti. Oğlum şimdi yumurtayı mı arayacağız?
Ben aramayacağım.
Ama ondan ejderha çıkıyordu.
Çıkmıyordu.
Hayır çıkıyor.
Çıkmıyor.
Lan sor istiyorsan.
Yazsın lan yorumlara. Çıkmıyor. Ben de iddialaşma.
Şimdi onu nasıl bulacağız?
Ne bileyim lan.
Aga ne yapacağız şimdi biz?
Ne bileyim lan.
Yakında mıdır sence?
Ne bileyim lan.
Aga. Gitti lan yumurta.
Çok güzel bir şey yapıyorum.
Oğlum yumurta gitti yumurta.
Bana ne oğlum?
Sabah aç kaldık, sucuklu yumurta yapacaktık.
Bak ne?
Oğlum bak o yumurtayı almak için koskoca ejderhayı öldürdük. Bak leylekle savaşmadık, ejderhaydı o.
Oğlum leylek lan. Yiyorsa öldürün lan beni.
Allah cezanı, ben yumurta gitti diyorum.
Velet neredesin lan?
Yumurtayı peşindeyim, yumurta yok.
Oğlum o ende gitti geri.
Ya bırak şimdi.
Evet.
Cihan deli şaka yapma ya.
Ya ne şaka yapacağım, ende gitti. Ende gidiyor.
Baskın mı var lan? Yok.
Ben şu fenerin nasıl çalıştığını bakmadım ya.
Bir de ende gitti diyor ya.
Nerede?
Bulamadım.
Salak ende gitti işte. Neredesin lan sen?
Ahırdayım. Lan merdiven bile çıkamadım.
Aa bekle orada, orada dur, orada dur lütfen.
Oyun çok fazla kasıyor.
Yemin ederim öldürmeyeceğim.
Aa burada var yumurta.
Neredesin ya?
Yumurta buldum.
Neredesin?
Hacı yumurta yok. Ne yapacağız?
Neredesin?
Yumurtanın olduğu yere bak ya.
Oğlum niye tıkladın ki?
Ya ne bileyim. Gitmez diye düşündüm.
Dünyanın en güçlü adamı benim abi.
Hı?
Dünyanın en güçlü adamı benim.
Oo, iki tane kalkan var.
Ama ben de sana ışınlandım.
Lan yeter, küfür etme.
<laughs> Allah lan. <laughs> Gel sana sekti. <laughs> Ben seni öldürürüm ki. Oğlum vurma lan. Namaza bak.
Nasıl vuruyorsun oğlum, kalkanım var. Açmamışım.
<laughs> Yukarıdayım oğlum.
Vur lan yerse.
Wow. Boss canavarıyım lan ben. Boss canavarı nasıl gerekir? Severim. Gel lan buraya.
<laughs> Kadim dostum Bilgecan dedi.
Sen korumaya mı bastın oğlum ya?
<laughs> Ne evet.
Oğlum ya ben de diyorum niye ölmüyor ya?
<laughs> Hem patlama koruması var.
Lan patlatacağım mı seni?
Ondan sonra
Ne yüzüyorsun oğlum?
lan yine
Artık ejderhaları öldürdüğümüz için bütün her yeri patlatıp kıracağım ben seni çıktıktan sonra.
ne? <laughs>
Zırhlarını da çalacağım. Ya da sana kredi çeksem ben.
Şöyle yapalım mı? Kim ölürse şu an burada gitsin ne yapsın biliyor musun?
Oğlum hayır, senin şeyler ençli. Git lan. Sen bu zırhlarla öldün bir de.
Öldüm.
Evet.
Ne zaman?
Ben de ejderhasına.
Ha, yere git lan.
Adamsın lan. Yemin ederim tam çıkmak için vurdum sadece sana. Bay bay. Gelme. Bu su bozuk ya. Ne oldu lan velet?
Ne oldu lan velet?
Senin ağzına vururum.
<laughs> Vursana.
<laughs>
<laughs> Ne oldu biberon?
Havadan çok hızlı düştüğüm için yandım ya.
Ben niye uğraşıyorum ki ya? Ona ne oldu?
Nereye gittin lan? <laughs> Harbi tam tepeye mi çıktın?
Hı. Böyle ben seni gördüm. Lan çık lan evimden. Ay üst kata nereye gittin lan?
Salak. Senin evi üst kata gitmek için senin evinden geçmek zorundayım. Lan eve ok atıyor terbiyesiz herif.
Bak seni vurayım mı lan böyle? Dur öyle. Vurun.
<laughs> Altına yapıyor ya.
<laughs> Vurdum ben seni.
Hayır gelmedik.
<laughs>
Ya.
Ne vuruyorsun lan?
Sen bana vuruyorsun, ben sana vuramam.
Havada mı çarpıştı onlar? Etim yok. Açlıktan.
Öleceksin lan.
Buradan ölen.
Oğlum seni öldürüp yiyeceğim lan seni. Yumurtamız gitti.
İç savaşlar başladı.
Tamam dur dur dur. Vallahi dur. Tamam bak dur dur. Dur dur, bitti bitti. Tamam. Öldürme ha.
Nasıl öldürürüm oğlum? O koruma kaç bastın ki sen?
Ya Allah cezanı vermesin.
Çok komik ya.
Neresi komik?
Çok komik. Gel lan ben girdap büyüsünü çok iyi kullanıyorum. Beni bundan yakalayamazsın. Böyle.
Allah cezanı versin senin. Ben senin yanına ışınlanacaktım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi video bu kadardı.
Oğlum bu nasıl bir videodu ya? Kapat bunu bak. Gel Brawl Stars çekelim.
Ne burası? Boş ver. Tamam, Brawl Stars sonra çekeriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Cihan yüzünden yemeğimizi beğenmedilerse mi?
Beğenmedilerse yine like.
<laughs> Arkadaşlar tabii ki de Minecraft bitti sanmayın çünkü daha çok Minecraft var. O yüzden hiç sıkı...
Nasıl lan? Nasıl lan?
He?
Ne diyorsun oğlum?
Bir şey demiyorum oğlum.
Gelmeyeyim oraya.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar oyunu bitirdiğimiz için yani hiçbir şey tamir etmiyoruz. Ahmetcikmiş.
Tamam hadi bay bay.